Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayız. Havalar bir anda soğudu, isterseniz kısa kollu montlarımızı giymeye başladık. Bir türlü yaz gelmedi. Bu sene yaz kış şey kış yaza kaldı derler ya, herhalde öyle oldu. Mayıs ayı ama hala havalar soğuk. Yağmur yağıyor. Yağmur berekettir, rahmettir diyoruz. Her zamanki gibi bilgilendirici video çekmeye devam ediyoruz. Bugünkü aracımız Dacia Logan. Araç aslında bize yağ bakımına geldi. Ee, araç sahibine söylediğimiz şey şuydu. Bunun trigger bakımı ne zaman oldu? Tabii ki de onlar da bilmiyor ne zaman olduğunu. Ee, bizde kayıtlı olduğu için bütün bilgileri bilgisayarımıza baktığımızda trigger bakımının biraz geçtiğini fark ettik. Ee, trigger bakımının geçtiğini fark ettik ama hani benim üzerine basarak söylediğim şey şu, söylemek istediğim şey şu. Yani yağ bakımı sadece araçın, yani motor bakımı sadece yağ değiştirmek değildir. Hani bazı araç sahipleri de ya ustam diyor, hani birisi diyor işte üç yüze bakım yapıyor, birisi beş yüze bakım yapıyor, birisi yedi yüze bakım. Niye bu kadar hani eşitsizlik oluyor? Benim demek istediğim şey şu. Yani sadece aracın bakımı demek sadece alttan yağını aç üstten doldur değildir. Bakım dediğiniz zaman frenlerine bakar, balatalarının hepsine bakar, ön takımına bakar. Ve e, araç sahibiyle birebir irtibatta olur. Trigger bakımı ne zaman değişti, şanzıman yağı ne zaman değişti gibi şeyler. Çünkü A'dan Z'ye her şeyine bakılması lazım ki bir on bin kilometre sonraya kadar sorunsuz gitsin. Şimdi kamerayı bir çevirelim. Şimdi araç gördüğünüz gibi Dacia Logan lifte. Şu, şu tarafa geçelim. Evet, şu an lifte kaldırdık. Aracı kaldırdık, tespit ettik. Aracın balataları bitik. Görüyorsunuz. Hani balata artık balata diye bir şey kalmamış. Ve aracın salıncağının bozuk olduğunu fark ettik. Salıncağının bozuk olduğunu fark ettik. Salıncağı da değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi söktük güzelce. Ve asıl soruna gelelim. Asıl sorun şu. Asıl sorun aracın triggerini söktüğümüz zaman gördüğümüz manzara. O da e, devir daimin su kaçırdığını gördük. Görüyorsunuz değil mi? Resmen burada balçık yapmış. Su tozla birlikte, antifrizli su tozla birlikte birleştiği zaman ne hale getirmiş. Peki biz bunu sormasaydık, takip etmeseydik ne olacaktı? Bu devir daimindeki kafa bile artık dağılmaya başlamış. Şuradaki bu artık dağılmaya başlamış. Şöyle net gösterelim. Ve aniden suyu boşaltacaktı. Aracı, araç trigerde yiyebilirdi. Yani trigger yemesi demek aracın motorunun yarısının sökülmesi anlamına geliyor. O yüzden sizler de bunu gerçekten takip edin. Hani e, araçlarınızın yağ bakımlarını normal yağcılarda değil de iyi bir ustada bunu baktırın ki normal bir yağcıya gittiğiniz zaman sadece yağını filtresini değiştirir, sizi gönderir ama balatalar nasıl, triggeri nasıl, yarın dağın başında kaldığınız zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kamerayı bir çevir. O yüzden tekrardan söyledim ki arkadaşlar, Bakım yapmak sadece yağ değiştirip alttan yağ boşaltıp filtresini değiştirmek, yukarıdan yağ doldurmak değildir. Bakım dediğiniz zaman sizi bir on bin on beş bin kilometresine kadar sonrasına götürecek kadar aracın sorunsuz gitmesidir. O yüzden araçlarınızı ehil ustalara baktırın. Bugünün söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.